Kripto Takip kanalına hoş geldiniz. Merkeziyetsiz bilgi işlem ağları son dönemde oldukça popüler. CoinMarketCap verilerine göre dağıtık bilgi işlem temalı altcoin projelerinin toplam piyasa değeri yedi virgül otuz sekiz milyar dolar. Dikkat çekici bir şekilde bu Web üç nokta sıfır projeleri, dağıtık bir sistem oluşturmakta son derece başarılı gibi duruyor. Birbirine bağlı çeşitli bilgisayarlara yayılıyor, iletişim kuruyor ve işlemlerini koordine ediyorlar. Kripto Takip kanalı olarak, bu türdeki blockchain ve kripto para projelerini inceledik. Bunun ardından gelecekte fiyatını katlama potansiyeli olan beş altcoin belirledik. Piyasa değeri dört yüz milyon doların altındaki bu altcoinler gelecekte büyük kazançlar elde edebilir. Bu nedenle, Kripto Takip kanalı olarak, hazırladığımız listeyi sizinle paylaştık. Tabii ki bu görüşler sadece bir öngörüdür ve ben sizin yatırım danışmanınız değilim. Ayrıca bu video bir yatırım tavsiyesi değildir, sadece görüşlerimi paylaşıyorum, o yüzden bunun bilincinde hareket ediniz. Haziran iki bin on beşte piyasaya sürülen Sia, blockchain üzerine kurulu dağıtık ve merkeziyetsiz bir bulut depolama platformudur. Bu platform, yerel yardımcı program belirteci olarak Siacoin'i, S C kullanıyor. Ekstra depolama alanına sahip kullanıcılar, bulut depolama için güvenli bir pazar yeri olarak hizmet veren Sia'yı kullanarak depolama alanlarını kiralayabiliyor. Bu nedenle altcoin, birincil amacını internetin omurga depolama katmanı olarak tanıtıyor. Binance ve Bybit gibi büyük borsalarda listelenen S C iki yüz on yedi milyon dolarlık piyasa değeriyle, kripto pazarında yüz otuz ikinci sırada yer alıyor. Flux ekosistemi merkeziyetsiz internet için yeni Web üç olarak tanımlanıyor. Buna göre kullanıcılar, platformdaki çeşitli sunucularda uygulamalarını kolayca oluşturup yönetebiliyor. Proje Web üç nokta sıfır, DApps ve daha birçok teknolojiyi bünyesinde barındırarak öne geçmeyi hedefliyor. Ayrıca Flux, dış kaynaklardan finansman almıyor. Bu nedenle bağımsız, topluluk odaklı, açık kaynaklı bir proje olarak yerini sağlamlaştırıyor. Binance, Bitget ve KuCoin gibi büyük borsalarda işlem gören Flux, seksen altı sent karşılığında satılıyor. Coin, kripto piyasasında yüz otuzuncu sırada yer alıyor. Golem Network, ihtiyaç duyanlara talep üzerine yedekli işlem kapasitesi sağlayan merkeziyetsiz bir bilgisayar ağı. Buna göre kullanıcılar, birbirlerinin kullanılmayan kaynaklarından yararlanmak için kolayca bağlanıp para alışverişi yapabiliyor. Golem, demokratikleştirilmiş erişimi ve benzersiz eşler arası ticaret deneyimi sağlıyor.
Böylece
Geliştiricilerin daha iyi bir platformda yaratıcılıklarını sürdürmesini sağlıyor.
G L M.
Bu bilgi işlem pazarına güç sağlıyor ve ağdaki hesaplarda ödeme yöntemi olarak kullanılıyor. Golem, mevcut CoinMarketCap verilerine göre, iki yüz elli dört virgül üç milyon dolarlık piyasa değeriyle pazarda yüz yirminci sırada. Bunlara ek olarak altcoin, Binance, O K X, KuCoin, Bitget gibi büyük borsalarda işlem görüyor. Holo, blockchain teknolojisinden kullanmayan Holochain çerçevesiyle çalışıyor. Buna göre Holo, oluşturulan dApp'leri barındırmak için eşler arası dağıtık bir ağ olarak yer alıyor. Proje, kullanıcılarına, dApp'lere kolayca erişilebildiği bir ortam ve pazar yeri sağlıyor. Bunu ise dApp'leri internet ortamında barındırarak yapıyor. Holo, genel internet ile Holochain kullanılarak geliştirilen dApp'ler arasında bir köprü görevi görmeyi hedefliyor. CoinMarketCap'ta, üç yüz seksen üç milyon altı yüz yirmi altı bin yüz elli sekiz dolarlık piyasa değeriyle doksan üçüncü sırada yer alıyor. Altcoin mevcut olarak Binance, BingX, Bybit, M E X C ve Bitget'te listeleniyor. Haziran iki bin on sekizde piyasaya sürülen Arweave, sürekliliği korunan bir ağ ekosistemi yaratmayı hedefliyor. Buna göre, Arweave, verilerin uzun vadeli arşivlenmesi için bir platform sağlamayı amaçlayan merkeziyetsiz bir depolama ağı olarak çalışıyor. Kendisini asla unutmayan topluca sahip olunan bir sabit disk olarak tanımlıyor. Ayrıca ağ, çeşitli topluluk odaklı hizmetler ve platformlar içeren kalıcı, merkezi olmayan bir web olan PermaWeb'i barındırıyor.
Kullanıcılar, Arweave ile verilerini sonsuza kadar depolama avantajına sahip oluyor. A R, CoinMarketCap verilerine göre, üç yüz doksan sekiz milyon dolarlık piyasa değeriyle seksen yedinci sırada yer alıyor. Kripto para, mevcut olarak Binance, O K X, BingX, Bybit ve M E X C borsalarında satışta. Yükselme potansiyeli taşıyan coinlerden, güzel karlar elde edebileceğiniz ön satışlardan ve diğer önemli kripto haberlerden, anında haberdar olabilmek için diğer videolarımızla göz atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.